Benim bebişlerim nerede? Zeynep'le Hasan Ali'ye soralım bakalım bizim küçük bebeklerimiz neredeymiş? Zeynep, Hasan Ali, Ayşe ile Ahmet nerede?
Odalarındadır.
Hadi gidip bakalım odalarında, onlara hüppürük vereceğim anneciğim. Hadi. Hadi Ayşe ile Ahmet'e hüppürük vereceğiz. Bakalım ne yapıyorlarmış.
Emekliyorlar.
Hasan Ali neredeler?
Emekliyorlar.
Az önce burada emekliyorlar mıydı?
Evet.
Acaba yataklarına mı yattılar? Bir bakayım. Ayşe. Aa, Ayşe yok yatağında. Bir de Ahmet'e bakalım. Ahmet. Aa, yatağında Ahmet de yok. Bunlar nereye gitti acaba? Gelin gelin bir bakalım nereye gitmişler. Yine dışarı mı çıktı bunlar? Bir bak bakayım anneciğim. Aç kapıyı aç. Nereye gitmişler? Bir çık dışarı bakayım. Ha, terliğini al da anneciğim. Bir giy bakayım terliğini, nereye gitmişler bakalım. Hadi anneciğim yine dışarı mı çıkmışlar bir arayalım. Asansöre bak bakayım, asansöre. Asansörü çağır bakayım, asansörün içinde mi saklandılar? Tamam mı? Ay arkadaşlar asansörde de yoksalar acaba nereye gittiler?
Ben.
Yok Hasan Ali, asansör biri sıfırda biri dördüncü kata gidiyor. Gel merdivenlere bakalım anneciğim. Ayşe, Ahmet nereye gittiniz? Dur ben, ben bir aşağıya bakıp geleyim.
Vallahi yok.
Ayşe, Ahmet neredesiniz? Aa, Ayşe ile Ahmet yok. Acaba alt kata mı gidip beni, benden saklandılar mı arkadaşlar? Burası çok karanlık ya. Burada olmaları imkansız. Aşağıya bir daha bakayım. Hayır, burada da yoklar. En iyisi yukarıya bakayım arkadaşlar. Yoklar arkadaşlar, yoklar. Nereye gittiler? Hasan Ali yoklar anneciğim.
Odamıza bakalım.
Efendim?
Ya odamıza.
Asansör geldi bakayım. Asansörü aç bakayım. Asansörde mi? Asansörde de yoklar anneciğim. Ört. Bir de ben yukarıya bakayım dur. Acaba yukarıya mı çıktılar?
Yok.
Binanın içinde arıyorum Ayşe ile Ahmet'i. Aa, burada da yoklar. Nereye gittiler acaba?
Ne yapıyorsun?
Anneciğim Ayşe ile Ahmet nerede?
Bu anne şuna
Eve bir daha bakalım, eve gel bakayım. Ya da dur Hasan Ali, bir ses geldi. Binadan geldi ses, dur dur.
Anne burada.
Anneciğim buradalar mıymış? Aa, Ayşe Hello Neighbor olmuş. Ahmet tavşan olmuş. Bunlar maskeyi takıp binanın içinde gezmeye başlamışlar. Hasan Ali gördün mü? Binanın içinde geziyorlar anneciğim.
Evet.
Baksana ikisi de burada merdivende oturuyorlar.
Anne, bunlar uyuma şeyi.
Uyur gezer mi olmuş bunlar?
Evet.
Otur yanlarına bakayım. Ayşe ile Ahmet uyur gezer olmuş arkadaşları. Aa, hele Ayşe'nin hiç sesi çıkmıyor. Hello Neighbor olmuş. Bunlar uyur gezer olmuş. Binanın içinde geziyorlar arkadaşlar. Aşağıya yukarıya her yere baktık. Burada uyuyup kalmışlar. Bunları eve götürelim, tamam mı anneciğim? Bunlara size hüppürük almıştım Ayşe. Şimdi gidelim, hüppürüklerinizi vereceğim, tamam mı? Hadi Hasan Ali, birini sen al, birini ben alayım, gidelim. Alabiliyor musun? Aldın mı? Al anneciğim, şöyle arkasında çırp bakayım. Gel Ayşe, ay ne kadar ağır mısın Ayşe, hadi eve gitmeliyiz. Hadi abisi. Ah Ayşe, ah neden böyle yapıyorsun? Bir daha binada gezmek yok, tamam mı? Uyur gezer olmak yok. Hasan Ali abi bekle. Abi aç kapıyı, aç anneciğim. Hadi yataklarına yatıracağız. Yürü bakayım. Koş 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 koş. Yataklarına götür anneciğim.
Aa!
Hadi Ayşe. Gel bakalım yatağına yat. Evet, Ayşe'yi yatağına yatırdık. Sen burada akıllıca yat Ayşe. Ahmet sen de yatağında yat bakalım. Şimdi ben size hüppürük vereceğim, tamam mı? Akıllıca yat. Siz cezalı mı olmanız lazım? Hüppürüğü hak etmediniz. Çünkü yatağınızda uyumamışsınız. Uyur gezerler sizi. Binada ne işiniz var sizin Ayşe? Akıllıca yatağında yat bakayım hadi. Ahmet sen de akıllıca yat bakayım. Hüppürük verecektim size, vermiyorum. Cezalısınız.